Dünyadaki sevinç aynı zamanda bir tükeniştir. Yani her bir yaprağı çevirdiğinizde, okuldan mezun olduğunuzda, ne bileyim düğünü gerçekleştirdiğinizde her defasında da bir yaprağı kapatmışsınız demektir. Artık yeni bir mezuniyet yok. Yani 17. yıl dönümünüzü hayatınızın geçirdiniz mi bir daha 17 yok, 18'e girdin demektir. Artık aynı o kadar bir hüzün içten içe, çünkü tüketerek sevinmeye çalışıyor. Dünya وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا dediği Cenab-ı Hakk'ın dünya hayatıyla sevindiler dediği böyle bir sevinç. Allah Azze ve Celle bize kendi rahmetiyle, kendi lütfuyla, ihsanıyla sevinmemizi öğretti. قُلْ بِفَضْلِ اللّٰهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. De ki Allah'ın fazlıyla sevinsinler. Ne o? İşte oruç ibadetimiz. Allah'ın bize bir fazlı, öyle önemli bir zaman diliminde, evrendeki akışın öyle bir kritik dilime girdiği bir anda Ramazan ayı başlıyor ki, içinde artık öyle bir ana doğru ilerliyor. Ramazan'ın kendisi zaten çok önemli müstakil bir ay ama içinde de doruğun doruğu diyeceğimiz zirve yani bir geceye doğru ilerliyor. O da Allah Azze ve Celle dedi ki Leyletul Kadri, demedi ki mislu elfi şehrin ke elfi şehrin, yani 1000 ay gibi diyebilirdi çünkü Cenab-ı Hak dedi ki ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'uddun. Rabbinin katında bir gün sizin sayıp durduğunuz 1000 yıl gibi, yani gibi ifadesini kurabilirdi. Ama öyle demedi, hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı. Yani belki 2000 ay, belki 3000 ay, 10.000 ay desen ne kadar daha hayırlı bilmiyoruz. Ama ondan daha hayırlı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla zamanın görece ehemmiyetini bilen, bilmek şöyle dursun, bunu yaratan konuşuyor. O yüzden doğru konuşuyor. Yani eskiden Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr deyince bazıları burun kıvırıyordu. Yani zaman zamandır. İşte bir saat, ha bugünün bir saati, ha başka zamanın bir saati. Ama şimdi Cenab-ı Hak bize öğretti ki zaman izafidir. Uzayda, uzayda değil aslında o gökler ve yer binasında bulunduğunuz yer, geçiş noktanıza göre zaman katsayınız da değişir. O bakımdan Allah Azze ve Celle ve inne yevmen inde rabbike, Rabbinin katında bir gün ke elfi senetin mimma ta'udun. Sizin sayıp durduğunuz 1000 yıl gibi. Cenab-ı Hak ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi, melekler ve ruh ona uruc eder, yükselirler. Fi yevmin, bir gün içerisinde Kâne miqdaruhu 50 elfe sene. Miktarı 50 bin sene. Bakın bir gün 50 bin sene miktarınca. Bu izafiyeti bizim insanlık olarak, yani zamanın değişken olduğunu öğrenmezden önce birilerinin burun kıvırdığı, efendim nasıl olur yani zaman orada da burada da aynıdır, işte dini metin olduğu için uçuk kaçık konuşuyor dedikleri veya öyle sandıkları bir zamanda bu ayetler aynen Kur'an'da vardı ve hala daha var. Dolayısıyla zamanın izafi ve harekete bağlı bulunan koordinatla geçilen süreçle alakalı olduğunu bildiğimize göre melekler ve ruhun uruc ederken uruc ettikleri günün 50 bin yıllık karşılığını biliyoruz. Allah Azze ve Celle bize Kadir'in gecesinde nüzullarından bahsediyor. Tetenezzelul melâiketu ve'r-ruhu. Sadece melekler inmez, ruh da iner. Yani Cibril-i Emin. Nereden biliyoruz Cibril-i Emin olduğunu? Cenab-ı Hak nezele bihi ruhul emin. Onu sana Ruhul Emin indirdi dedi. Yani Kur'an-ı Kerim'i. Ondan sonra kul nezzelehu ruhul kudüs. De ki onu Ruhul Kudüs indirdi. Yine Cenab-ı Hak kitabın indirilmesiyle alakalı olarak men kâne aduven li Cibril'e fe innehu nezzelehu ala kalbike. De ki kim Cibril'e düşman ise senin kalbine, deminki ayetlerde de senin kalbine indiren odur diyordu. Onu indiren Cibril'dir. Şu anda Cibril Ruhul Emin, Ruhul Kudüs'tür. Resulullah'a gelen, hatta Hazreti Meryem'e gelip فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا, biz ona ruhumuzu gönderdik. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, düzgün bir beşer olarak temessül etti, ona öyle göründü, o şekle aldı dediği Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Cibril Emin de yine Kadir'in gecesinde nüzul eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cibril'e daha fazla nüzul etmesini, çok fazla kendisini özletmemesini talep ettiğine dair bir rivayet var. Bunun akabinde gelen ayette Cenab-ı Hak onlara, yani Hazreti Cibril'e dedirtti ki وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Biz ancak Rabbinin emriyle nüzul ediyoruz. Dolayısıyla öyle hani kendimize ayrılan işte istersek inelim, istersek inmeyelim, şöyle yapalım, böyle gidelim, böyle gezelim, gidelim bir uğrayalım, böyle şeylerimiz yok biz. Allah Azze ve Celle önümüzü de arkamızı da kapatmış. Lehu ma beyne eydina ve ma halfana ve ma beyne zal. Arası bile kapalı, hepsi Cenab-ı Hakk'a ait. Dolayısıyla Allah'ın emrinden kaynaklı Cenab-ı Hakk'ın emrini ifa etmek, onun emri üzere tetenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Yine emir kelimesini orada görüyoruz. Allah Azze ve Celle'nin emri üzere, onun emriyle melekler tetenezzelu ardı ardına inerler. Ve ruhu ruh iner. Demek ki öyle bir süreçten geçiyoruz ki o anda Cenab-ı Hak o zaman, o bulunduğumuz zaman boyutunu diyelim, herhangi bir zamanla onu karşılaştırma. Onun miktarı farklı. O o kadar daha hayırlı ki hayrun min elfi şahr. 1000 aydan daha hayırlı. Evreni böyle bir hareketli sistem üzere zamanı bile değişken yaratmış ve bunu daha önden bize haber vermiş olan Allah Azze ve Celle'nin bize özel bir mikatı, bir buluşma aralığını tayin etmiş olması, günlük vakitli ibadetlerimize ilaveten aylık ve yıllık planda bize ayırdığı bu zaman dilimini önden beklentisi içerisinde olanlar yakalayabilir. Bunun önden hazırlığı içerisinde olanlar, buna Cenab-ı Hak onları muvaffak kılar. O yüzden Hz. Musa'ya niçin önden geldin deyince dedi ki kavmim orada, onlar kaçmıyor. Ama ben وَعَجِلْتُ اِلَيْكَ, ben sana erken davrandım. Yani senin için çabuk geldim. وَعَجِلْتُ اِلَيْكَ, senin için ya Rabbi, başka bir sebebi yok. Dağı, taşı özlediğimden çıkayım nefes alayım, biraz önden gideyim, dolaşırım diye değil. Senin için ya Rabbi, rızan olsun diye, memnun kalasın. Musa erkenden gelmiş, oralar oracıkta bekleşe duruyor. Biliyor çünkü Allah Azze ve Celle'den hiçbir şeyin bilgisi eksik kalmaz. وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. Cenab-ı Hakk'ın bilgisinden hiçbir şey kaçmaz. Miskal-i zerre kadar ne göklerde ne yerde. O yüzden gelmiş oralarda dolanıyor ama biliyor ki Allah Azze ve Celle bilecek, Musa önden geldi, bekliyor. Cenab-ı Hak da onun istediği olsun diye içindekini dışa vurup da Rabbinin sevgisini umsun, bunu ifade etsin diye sorusunu sordu. Konuştursun diye onu. Elindeki asayı bildiği halde nasıl sorduysa elindeki nedir diye ey Musa, bu kez de ona وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا Musa. Ey Musa, niçin erkenden kavmini bırakıp buraya ivedi geldin? Sana geldim ya Rabbi, sen mutlu, sen razı olasın diye.
Bizim mutluluk anlayışımız Cenab-ı Hakk'ın rızasıyla ilişkili bir mutluluk anlayışı. Biz göklerin ve yerin yaratıcısı ile barışık olduğumuz zaman mutluluğu, ki bu hakiki mutluluk, bu yaratılışımızdaki gerçek duygu hali, sevinç dediğimiz. Allah Azze ve Celle'nin bu saadeti cennet ile buluşturacağı sürece doğru giden bir heyecan eşlik ediyor buna.